Arkadaşlar herkese merhabalar.
I am Anub'arak, ancient king of
Bugün boks oyunu oynuyoruz gördüğünüz gibi. Boks oyunu. Şöyle ismimizi ya- yazalım arkadaşlar. Emir diye. Bitti dedik. Ve şöyle devam ediyoruz arkadaşlar.
I am Anub'arak, ancient king of Azjol-Nerub.
Bu reklam bir bitti arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz ve kadınla savaşıyoruz arkadaşlar. Şaka mı bu? Ha, arkadaşlar abone olmayı bir de like atmayı unutmayınız. Söylüyorum bu arada. Şu an ke kemik kıran gibi. Ve savaş başladı. Oh shit. A- a- arkadaşlar şu an ben mi yeneceğim ya yoksa ben mi? Arkadaşlar bu kadın. Uy uy arkadaşlar gördünüz. Uy. Uy arkadaşlar öldüreceğim. Ve bacağına ya yakaladım ve şu an ve şu an uy arkadaşlar gördünüz. Ve kazanan ben oluyorum arkadaşlar. Ana. Ve öldürdüm arkadaşlar. Kazandım. Gördüğünüz gibi.
I am Anub'arak, ancient king of Azjol-Nerub.
Ve şu an aldı. Reklam geldi ama olsun. Ve o o what the No thanks dedim. Ve fight. Ben versus Emir versus kim geldi? E, e, Anderson geldi arkadaşlar. Neyse şu de başlayacak mıyız? Hadi başlayalım. Ve şu an kemik kıran.
Ve şöyle olsun olsun dayak, sen öleceksin. Arkadaşlar. Oy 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 oy. A- arkadaşlar ve kim ölecek acaba? Uy. Gördüğünüz arkadaşlar. Ve uy. Uy, K O oldu. Ve geldi. Hop. Ve basıyorum. Ve adam öldü. Hakk'ın rahmetine kavuştu arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ben gidiyorum ve herkese görüşürüz ve herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Haydi görüşürüz.